Arkadaşlar merhabalar, ben Atılım Hoca. Tek ve çift sayıların ikinci testinin çözümlerini birlikte yapacağız. İlk sorumuza bakalım. İlk sorumuzda n kenarlı bir çokgenin içine yazılan a sayısı ile oluşturulan sembol a artı n sayısına eşittir. Bir örnek verilmiş. Üçgenin içerisine m sayısı yazılmış ve sonuçta m artı 3 olarak işlem sonucu gerçekleşmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır? Birkaç şıka bakalım hemen birlikte. Mesela 3'ün küpü bu 27'dir. Kenar sayısı üçgen olduğu 3, üçgen olduğu için 3'tür. Toplayınca 30'dur. Çift bir sayıdır. Ben tek sayı istiyorum. Mesela 4'ün küpü 64'tür. Kare olduğu için kenar sayısı 4'tür. 68'dir. Bu da çifttir. Bu da benim işimi görmez. Burada bir altıgen var. 3'ün karesi 9. Altıgen altı kenarlıdır. Toplayınca 15. Doğru cevabım D şıkkıdır. İkinci soruya bakalım. Görüldüğü üzere şekil 1'de ve şekil 2'de klima kumandası verilmiş. Yukarı yönlü tuşa basınca klima derecesi 1 artarken aşağı yönlü tuşa basınca klima derecesi 1 azalıyor. Şekil 1'de 18 derece şu anda sıcaklığımız gözüküyor. Yukarı yönlü tuşa A kez basınca sıcaklık A kadar artarken B kez aşağı yönlü tuşa basılınca da sıcaklık B kez azalacak ve ikinci şekil elde edilecekmiş. Yani sıcaklık 21 olur. Dolayısıyla A eksi B buradan 3 çıkar. Sonucun 3'ün tek bir sayı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla A çiftken B tek olabilir ya da B çiftken A tek olabilir. Dolayısıyla A ile B biri çift, diğeri tektir. Şimdi aşağıdakilerden hangisi çift sayıdır? Bakın D şıkkında biri tek biri çift olduğu için çarpım her zaman nedir? Çift sayı olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkında verilmiştir. Üçüncü sorumuz bize her biri birim karelerden oluşturulmuş 3 adet şekil verilmiştir. Verilen şekilleri en küçük kareye tamamlamak için. Şimdi bakın, kare olması için burada kaç tane kenar var? Gördüğünüz üzere 3 tane. Demek ki kare olması için burada 3 çarpı 3 toplamda 9 tane olması lazım. Burada dikkat ederseniz ihtiyaç olan kare sayısı verilmiş. Burada şu an elimizde 3 çarpı 3 9 tane var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesi mevcut. Dolayısıyla demek ki geriye 4 tane kalır. X buradan 4 sayısına eşittir. İkinci şekilde yine görüyorsunuz 3 tane bir kenar oluşmuş. Dolayısıyla 3 çarpı 3 9 tane olması lazım. Benim elimde 4 tane var. Dolayısıyla kaç tane ihtiyaç var? 5 tane.
Üçüncü şekilde yine bakın bir kenar oluşmuş görüyorsunuz. 3 tane. 3 çarpı 3 9 olmalı. Bizde kaç tane var şu anda? Gördüğünüz üzere 5 tane var. Dolayısıyla 4 tane daha ihtiyacımız mevcuttur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima tek sayıdır? Şöyle diyebiliriz. X'e çift diyelim. Yani direkt yerinde yazabilirsiniz. Y'ye tek diyelim. Z'ye de yine çift diyelim. Bir kenarda dursun. Bakın aşağıdakilerden hangisi daima tek sayıdır? Şimdi Z artı Y. Bakın Z ile Y'yi topladığınız zaman gördüğünüz üzere daima nedir? Tek sayıdır. Bunları da yerine koyarak değer olarak da yazabilirsiniz. Yine aynı sonuca ulaşırsınız. Evet. Dördüncü sorumuza bakalım ne diyor. Şimdi A, B, C birer doğal sayı olmak üzere yukarıdaki iki tane tablo verilmiş. Bize verilen Y'nin ve M'nin tek sayı. Şimdi Y'ye bakalım. Y neden oluşuyor? Bakın B ile D'nin toplamı. B artı D Y'ye eşit. O da nasıl bir sayıymış? Tekmiş. Şimdi tek olması için biri tek, biri çift ya da biri çift, biri tek olmalı. Diğer bildiğimiz şey M sayısıdır. M sayısına çarpma var. Burada da C çarpı D. O da M'ye eşit. O da yine tektir. Şunu biliyorum. Tek olması için kesinlikle iki ifadenin de çarpmada ne olması lazım? Tek olması gerekiyor. Dolayısıyla o zaman biz şunu söyleyebiliriz. C'miz kesin tek olacak. D'miz kesin tek olacak. Eğer D tek olursa B'miz de şurada bakın B'miz de ne olmalı? Çift olmalı. Şimdi hangileri her zaman doğrudur? N çift sayıdır. N neydi? N'e bir bakalım. A ile B'nin çarpımı. Şimdi A ile B'nin çarpımına bakalım. B neydi? Çift. Evet. Yanındaki sayı A'nın bir hükmü yoktur. Dolayısıyla bu doğrudur. X tek sayıdır. X neydi? A artı C. Şimdi ben C'yi biliyorum. C neydi? Tekti. Ama A hakkında yorum yapamadığım için, kesin bir şey söyleyemediğim için her zaman doğru diyemem. Şimdi şuraya bakalım. B artı C eksi D. Şimdi zaten şu durumda B'miz çiftti. C'miz tekti. D'miz de tekti. Burası da çift sayı mıdır? Evet, işlem sonucu çift çıkacaktır. O zaman bu da doğrudur. Cevap 1 ve 3 D seçeneğinde mevcuttur. Beşinci soruya bakalım. Ne diyor bize?
Beşinci soruya baktığında çokgenin altında sayının rakamlarının çarpımı ile çokgenin kenar sayısının toplamı. Az önce çözdüğümüz sorunun bir değişik versiyonu. Mesela üçgenin altında 24 var. Rakamları çarpılmış, kenar sayısı eklenmiş 11'dir. Bakalım birkaç tane. Mesela burada ne var? 3, 3, 1. O zaman çarpınca burası 9'dur. Artı 3 ne olur? 12. 12 nasıl bir sayıdır? Çift, istediğim bir şey değil. Burayı çarptım 8. Kenar sayısı 4, 12. Bu da çift. Bu da istediğim bir şey değil. Burayı çarptım 24. Kenar sayısı beşgenden 5, 31 tek sayı mıdır? Evet. Benim istediğim C şıkkında mevcut. Altıncı sorumuza bakalım. A, B ve C birer tam sayı olmak üzere A dışındaki elemanların toplamı tektir. A dışında ne kalıyor? B ile C. Bunlar tekmiş. Dolayısıyla biri çift, biri tek ya da biri tek, biri çift olmalı. B dışındaki elemanların toplamı çift sayıdır. Zaten ne kalıyor? A ile C kalıyor. Burası da ne olmalıymış? Çift olmalıymış. O zaman ikisi tek, tek olabilir ya da ikisi çift, çift olabilir. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Bakın şuradaki ifadeye göre A ile C aynı türdendir. B bunların zıt türündendir. Yani burada tek, tek olursa B çifttir. Birinci şurayı yazdım. Ya da A ile C çift, çift olursa burayı yazıyorum. B ne olmalı? Tek. Şimdi bakınız. A çarpı C çifttir diyor. Her zaman doğrudur. A ile C'nin çarpımının çift olması nedir? A ile C'nin çarpımı çifttir. Bakın burada görüyorsunuz. Eğer ikisi tek olursa bu sağlanmaz. Dolayısıyla birinci öncül evet her zaman doğru değildir. A artı B. A artı B'ye bakalım. A artı B'ye baktığımız vakit diyor ki bize A ile B'nin toplamı, bakınız A ile B'nin toplamı. Her durumda A ile B'nin toplamı bize neyi verecek? Teki verecek. Ama şimdi C'nin iki durumu var. C tek de olabilir. Evet, A ile B'nin toplamı zaten tekti. C çift olabilir. Dolayısıyla burada da her zaman kesinlik yok. Son durumda A ile C'nin, bakın son durumda A ile C'nin toplamı dikkat ederseniz her durumda çift gelecek. Dolayısıyla burası çifttir. B'nin zaten bir hükmü kalmıyor ve daima çifttir. O zaman yalnız 3 bizim doğru cevabımızdır.
Evet, 7. soruya bakmak istiyoruz. 7. sorumuza bakalım. 2x artı y bir çift sayı diyor. Şimdi zaten 2x burada çiftti. O zaman y'nin kesin çift olması lazım. 3y artı x bu da tek sayıymış. Y zaten çiftti. 3 ile çarpınca burası zaten çift olacak. Buranın çift olması durumunda x'in kesinlikle tek olması gerekiyor. Şuraya tek olarak yazalım. Evet. Şimdi diyor ki bize hangisi her zaman doğrudur? X tekti, Y çiftti. Tekle çifti toplarsak tek olur, olmaz. X zaten tekti. 2 vardır. Doğal sayı olduğu için almamıza gerek yok. Tekle çifti topladık. Çift demiş. O da yanlış. Y üzeri X diyor. Yani çift üzeri tek bir sayı. Eğer birer tam sayı diyor. Yine şu durumda baktığımızda her zaman doğruluğu sağlamaz. Çünkü alt taraf çifttir. Üstündeki eğer doğal sayı olursa da ifade zaten çift çıkacak ama tek demiş. Bu da doğru değil. 3x, x zaten tekti. Dikkat ederseniz burası tek olur. Şöyle yazalım. Burası tek olur. Y de çiftti. Evet, tekle çift toplarsak doğru cevabımız D şıkkına verilmiştir. Soru 8'e bakalım. Bir şekil verilmiş. Evet, 4 birim kareden oluşturulmuştur. Kare dikkat ederseniz sarı tuşa basıldığında o merkez etrafında saat yönüne 90 derece dönüyor. Şimdi bu tuşa sırasıyla A, B, C defa basıldığında şekil 2'deki görüntü veriliyormuş. Şimdi bir kez basınca, şu anda bir kez basalım. Şöyle diyelim. Şekil ne hale gelecek? Bakın şekil bir kez basıldığında şu hale gelecek. Bir kez basıldığında, yani şunun için konuşuyorum. Bir daha basıldığında şekil bu hale geldi. Bu hale gelmesi isteniyor. Demek ki bir kez daha bastığımızda bu şekil. Dolayısıyla minimum 3 kez basılması lazım. O zaman A, B, C defa dediğimiz zaman biz şunu söyleyebiliriz. A artı B artı C dolayısıyla minimum 3 olmalı. Yani tek bir sayı olmalı. Şimdi aşağıdakilerden hangisi kesinlikle tek sayıdır? Bunların toplamı eksi dahi olsa sonuçta ne olmalı? Tek sayı olmalı. Cevabımız D şıkkına verilmiştir. Şimdi 9 numaralı sorumuz. Bir inanışa göre 4 yapraklı yonca bulan kişi şanslı kişiymiş. N kişilik bir ekip sırasıyla n tane yonca buluyor. Gruptaki toplam yonca yaprağı çift sayı olursa gruba şanslı grup adı veriliyor. Buna göre bir grupta 3 ve 4 yapraklı Yonca sayısı aşağıdakilerden hangisi olursa grup kesinlikle şanslı gruptur. Yani toplam ne yapacağız? Toplama bakmamız lazım. Zaten 4 yaprak olduğu için 4 yaprakla kişi sayısını çarpınca buradan hiçbir sıkıntı yok. Her zaman ne gelecek? Çift gelmesi lazım. Çünkü bize çift gerekiyor. Bu önemli. Şimdi 3 yaprakla hangi şıkkı çarpınca kesinlikle bize çift gelir. Bakın sadece D şıkkında 3 çarpı 4 bura çift olur. Zaten 4 yapraklı her halükarda yine çift olacak. Çift ile çifti toplarsak çift. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkına verildi. Arkadaşlar böylelikle testimizin sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.